Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef Türkiye ile ilgili güncel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi MasterChef'te bu akşam bu gruptan kadroya dahil olacak dördüncü isim belli olacak ve bu isim kim olacak? Ona geçmeden önce ufak bir hatırlatma, izlemeyenler veya kaçıranlar için Güzide yukarı giden birinci isim olmuştu. Yani kadroya dahil olan ilk isim Güzide olmuştu. İkinci Suna ve üçüncü isim ki dün akşam belli oldu, Eda oldu. Akşamki oyuna baktığımızda Mehmet'in bir gerginlik yaşadığını görüyoruz ki Danilo Şef'in ona söylediği bir sözden dolayı bayağı bence aşırı tepki gösterdi ve fazla, fazla alınganlık yaptı. Tabii sizlerin ne düşündüğünü bilemem. Yorum kısmında sizler de kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu akşamki fragmana baktığımızda ise açıkçası oynanan, önceki oynanan değil de yapılan önceki yemeklere de baktığımızda, önceki sezonlara da ben bu akşam dördüncü isim olarak kadroya dahil olan ismin Batuhan, Rıfat ve Hakan üçlüsünden birinin olacağını düşünüyorum. Fakat Rıfat'ın özellikle dünkü yemekten sonra yukarı gitme ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ve bence bu akşam büyük ihtimalle Rıfat dördüncü isim olarak kadroya dahil olur. Ve ayrıca beklentilere de baktığımızda Batuhan, Rıfat ve Hakan'dan beklenti bayağı yüksek. Ve kalan iki isim bu üçlüden biri olur bence. Ama eğer bunlar da olmazsa diğerlerine göre, diğer yarışmacılara göre F. Batuhan ve Kıvanç'ın da daha iyi olduğunu düşünüyorum ve bunların da yedeklerden bence gelme ihtimali var. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam dördüncü isim olarak kadroya dahil olan kim olur? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bir sonraki videolardan en hızlı şekilde haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoya kadar güle güle.